Merhaba arkadaşlar, Malul Mekan'a tekrar hoş geldiniz. Bugünkü destemiz tavşan destesi. Çok şirin gözükse de çok e, şirin bir deste değil. E, büyük bir kartımız var. iki bin dokuz yüz elli atak gücüne sahip tavşan ejder diye. Destenin ismi de muhtemelen oradan geliyor. Yani çizgi filmde de ismini oradan koyduklarını düşünüyorum. Hızlıca maça gireceğim. Umarım e, tavşan ejderi çok hızlı bir şekilde oyuna alabilirim. Size gösterebilirim. Güçlü bir kart. E, görünüş falan da çok hoşuma gidiyor yani. Böyle alanı dolduruyormuş gibi, dolduruyormuş hissi veriyor. Yugi'yi de inşallah devirebiliriz. E, işte diğer tavşanımız da bu. Güçlü bir defansa sahip. Bu şirin. <laughs> Bunda şirinlik var. Diğer tavşan ejder geldiğinde göreceksiniz. Şunu alana alsam aslında daha iyiydi ama neyse, bu turu şöyle geçelim. Kartlarımız çok güçlü. iki bin defans, iki bin atak. Gördüğünüz gibi hani güçsüz bir deste değil. Böyle tavşan deyince böyle zayıf bir deste gibi gözükse de güçlü bir deste. Ee, şimdi mecbur bunu alacağım oyuna. Mecbur alacağım. Şunu almayacağım. İkincisi gelmez inşallah elime. Ee, şununla şunu indirip şu tavşan ejderi de hemen elime almak istiyorum. Eğer tavşan ejderi alamazsam, bunları yok ederse şunu kullanacağım. Şu tuzak kartını da buraya alacağım. Mezarlıktan kart çağırabiliyor. Bu da elimizdeki kartları atıyor. E, sonra da bundan tekrar alana çağırmaya çalışıp hızlı bir şekilde tavşan ejderini oyuna almaya çalışacağım. Bence şu anki kurgumuz ve elimize gelen kartlar muazzam. Yugi'nin işi çok zor. Hemen hızlıca tavşan ejderimizi alana davet edelim. Tuzak kartımızı koyalım. En azından bunları atarsa. Şu da çok güzel bir kart. Şu an ihtiyacım yok. Bazen bunu kullanmıyorum diye hemen e, yorumlarda falan işte kartları elinden atıyor, kullanmadan gidiyor. Ama şu an gereksiz, yani zor durumda kullanılacak bir kart. Bu üç tur. Şurada alanda kart biriktirirsin, desteklersin, oyunu alma şansın olur. Kullanmayacağım o yüzden. Atağımızı yapalım. Oo bak bu çok kötü denk geldi. Allah'tan bu var elimizde. Tekrar oyuna davet edebileceğim bir dahaki tur. Bu iyi oldu işte. En azından onu da yok etti. Bizi probleme düşürdü. Neyse, bir turunu salsın. Bak şimdi bundan koruma yapılabilir. Şundan da bir defans yapacağız. Bir süre bizi idare edecek.
Nasıl yapalım diye düşünüyorum. Şunu alana verelim. Şununla da onu koruyalım. Bu ayrıca da öldükten sonra kendisinden iki tanesi, iki taneyi daha desteden buraya getiriyor. Ee, Chain diye şunu soruyor. Kullanacak mısın diye soruyor. Şu an bunu kullanmayacağım. Kartı da Gardna'ymış aslında ama neyse. Yani şunu indirdikten sonra da şunu öldükten sonra iki tane daha falan getirir. Bir tavşan ejder daha elime gelirse çağırırım diyecektim ki bunu indirdi. Neyse bundan iki tane gelecek. Keşke elime tavşan ejder hemen gelse. Yani çok muazzam olur. Bu kart kendisinden iki tane getirdiği gibi öldükten sonra bin de can puanı veriyor. Ya müthiş bir kart ya. Çok seviyorum kartı. Gerçekten çok seviyorum. Şu kartın özelliği de bin dokuz yüzün üzerinde güce sahip hiçbir kart bu kartı yok edemiyor. Ee, yani şu alanı güçlü kartlarla doldur, doldurun. Şunu koysun alana, adama bir de defans alsın şöyle. İndiremiyorsun adamı. Yani hiçbir şekilde indiremiyorsun. Ee, muhtemelen burada Gardner'ı indireceğim. Şunu koyacağım. Zaten şu hortumu kullandığı için burası az da olsa güvende. Şunu da set olarak atacağım. Şunu alana süreceğim. Elimdeki kartları tazelesin şuna saldırdığında. Gardner'ı indirebilmem için bir saldırı onu atağa geçiriyor. Burada bir bin altı yüzlük bir hasar yiyeceğiz. Şu kurtulmam lazım. Feda edip iki kart almasını istemiyorum. Alanda iki kart olmasını şu an gerçekten istemiyorum. Mecbur böyle kurtulmuş olduk ondan. Kartların özelliklerini bilmeniz önemli. Eğer izleyen varsa, oynamayan varsa, hani öğrenmek isteyen varsa gördüğünüz gibi güçlü ama bir saldırıda atağa geçiyor. Onu da böylece indirmiş olduk. Ee, gördüğünüz gibi elinde kartlar güçlü. Alana şu an kart almadı. Bak, gördüğünüz gibi almadı. İki kart olsa da feda edip çok güçlü bir kart alacaktı muhtemelen. Şimdi bundan da bunu indirebilirim. Bu gene kalsın. Saldırımızı tekrar yapalım. Hırsız kartımız da var. Elim şu an çok güçlü. Ee, o hortumu da kullandığı için şu tuzak ve büyük kartlarını şu bölümden yok eden, kendikilerini de yok ediyor ayrıca. Şu an çok çok rahatım. Oyunu muhtemelen alırım diye düşünüyorum. İşler böyle giderse. İyi, seçme şansı olmadı. Bunu indirdi. Bizim ejderi getirdi bu arada. Bizim ejderi getirdim. Allah'tan elimde bu var. Ya bunu oynayacağım ya bunu oynayacağım. Bu da çok işime gelir. Benim elime gönderir kartı. Bunu mu oynayalım, hırsızı mı oynayalım? Şöyle düşünüyorum.
Ee, şöyle yapalım biz en iyisi. Şu kart yani desteği orijinal. Şu an bu karta ihtiyacım yok ya. Bu karta ihtiyacım yok. Saldırsın bakalım. Bunu seçti. Kartlarımız bir yenilensin. Oo, kartları elden etme, elden atma da varmış. Ondan da kurtulmuş olduk. Ayna da var. Keşke şunu erken oynasaydı. Şunu benim elime gönderseydi. Kartın efekti aktifleşsin mi? Hayır, aktifleştirmeyeceğim. Şunlardan da kurtulmak istiyorum da şu an bir çözüm arayışı içindeyim. Nasıl yapalım diye. Hırsızı oynasam feda edebilecek bir kart yok. Şu hırsızı şöyle çekip feda ederek oynamak isterdim. Şunu açacağım. Çünkü birazdan şu hortumu kullanıp buradaki her şeyi temizleyeceğim için. Hayır, change yapmayacağım. Doldur koçum orayı. Gayet güzel. Sonra da ne yapalım? Şöyle düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim ne yapayım diye. Şundan bir şöyle bir öylesine bir korku salar gibi yapalım. Şunu da set olarak atalım. Tavşanımızı bize geri göndersin. Alana bir tane daha kart koysun. Yok, istemiyorum şu an bir şey açmak. Tavşan geldi. Şu an mükemmel bir taktik var aklımda. Evet. Şunu göndereceğiz tabii ki de. Ondan sonra ikinci saldırıyı yapmasını istiyorum. Bunu eline gerisi geriye alsın. Şunlardan birini yok etsin. Alan açılmasını istiyorum çünkü. Hayır. Şu an işler tıkırında. Şimdi bir de açgözlü kadehimizi oynayalım. Hemen bunu da oynayalım. Şunu sorup duruyor bana kullanacak mısın diye de kullanmayacağım tabii ki de. Ha, yeniden doğuş kartı da geldi elime. Tavşan alacağım demek ki. Ölse de şundan gerisi geriye getireceğim çünkü. Ee, seçim yapalım. Şunlardan hangisini gönderelim. Bu da çok güçlü kart. Kart feda ediyorsun alandan saldırıya devam ediyor. Müthiş bir kart. Ee, tavşanlardan birini atalım. İhtiyacımız yok. Ee, hangisini gönderelim? Şunu gönderelim. bin yedi yüz atağı var.
Bunu feda ederek çağırmak istiyorum. Onun için de şöyle bir şey yapacağım. Şu hırsız kartını açacağım. Şundan alacağız. Şundan bir tuzak kartının bir tanesini zorlayayım. Güçlü bir şey gönderdim. Aynayı gönderdim. Muazzam oldu. İki kartımızı da çağırdık. Şu anda üç bin üç yüzlük bir hasar derken saldırıyı bize yönlendirdi. Bundan kurtuldu. Ama bununla temizliğimizi yapacağız. Bir sonraki turda tavşan ejderi almaya çalışacağım. Tuzak kartı da yok çünkü rahatım. Şu kartın özelliği e, feda etmeden alanı alabiliyorsun. Ama her ek aşamada turbana geçtiğinde bir tane kart feda etmem gerekiyor alandan. E, şu günah keçileri sayılacak mı bilmiyorum. Eğer sayılırsa iki turda bunu oy-, oyunda tutarım. Hiçbir bedel ödemeden. İşime gelir. Oyunu bitirmem için e, şunu da ayakta durması lazım. Bir tavşan ejderimiz daha geldi. Yes dedim. Evet, sayılıyor. Müthiş oldu. üç, altı, yedi. Bir kartı şuradan atabilseydim elimden var ya, çok süper olacaktı. Ama biz gene de şöyle yapacağız. Zaten oyunu yetiyor. Tavşan ejderimizle bitireceğiz oyunu. Destenin mükemmel kartı Tavşan Ejder an itibariyle oyunda. Şunu feda edemiyorum. Dediğim gibi e, canavar çağıramadığım için feda edemiyorum. Ama o kart şunu bir tur daha yaşatmak için ayakta durabilecek bir kart. Olası bir e, Kirby falan varsa elinde e, saldırılarımı engelleyebilir. Bir tur daha hayatta kalabilir. Dediğim gibi de <laughs> Kirby de elinde varmış. Yani Yugi'nin olmazsa olmaz kartlarından tahmin ettiğim gibi çıktı. Yani yetiyordu yoksa. Bir tur daha yaşasın. Biz de oyunumuzu bitirelim. Çok yapacak bir şey yok. Ancak bir kara delik falan oynarsa oynar. Onu da oynayamadı. Hatta ben işi daha da garanti almak istiyorum ama tavşan ejderimi feda etmek istemiyorum. Ee, şunu feda edeceğim. Bunu ayakta durmasını istiyor. Şu kara delikten her şeyi yok edip e, şuradan şu iki bin atakla da oyunu bitirebilirdim ama tavşan ejderimi feda edemeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Hatta tavşan ejderimle oyunu bitirmek istiyorum. Desteğe yakışır bir şekilde tavşan ejderimizle oyunu da bitirmiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sizi sıkmamışımdır. Deste gerçekten zevkli. Bence de güçlü bir deste. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.